Bu da Kenan'ın. Sonrası Kerem'e geçeceğiz.
Abla bir saniye. altı yüz yirmi dokuz.
yedi yüz seksen dokuz.
Ne girmişiz?
Sen
Ha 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 tamam, biz Venerini girmişiz. Tam bir üyesi kalmış.
Gel. Tüh, Allah senin canını almasın.
şimdi Kerem şimdi
Settent.
Geri gel.
Abla ben tekrardan başına geçiyorum onun. kırk altıyı da gönderiyorum tekten.
Tamam.
Çünkü e, şeyini göndermişiz onun.
kırk altı işaretli
Şu değil mi? Böyleydi.
Hı hı.
mi?
Şuna tıklayacağız.
Dur abla hemen göndereyim, ondan sonra işaretleyelim. Süleyman'dı değil mi abla?
Evet.
kırk altı numara.
Hangi dişlerin hareketler,
Evet.
Gönderdim.
hareketlerinden etkilendiğini seçilmi diyor.
Kerem Hoca'ya giriş yapıyoruz abla.
Hepsi etkilensin ya.
Şevval Şenocak.
Evet.
Dur önce şurayı küçülteyim bir tane ablacığım.
Seç diyor.
Bölümlü metal alt
Burada hareketler diyor ya abi.
Bölümlü metal alt çene bir tane gönderdim.
Yok hayır oğlum bundan çıkacağım.
Ama abi gönderdim mi dedim bunu?
Şurada hareketler diyor ya.
Evet.
Şura mı?
Şu üst, üst aşağı
Gönderemedim.
Dur işareti mi yapayım?
bir aşağı.
Aynen abla, o yok.
Ha şurada.
Şu neymiş?
Onu iptal edelim.
Ha, hareketler ne kadar hareket yapacağını söylüyor.
Dur. Şükran'ı da iptal edelim abla.
Başlat diyelim.
Tamam.
Soru işareti. İsmail'in tam protezi var bir tane.
Şöyle yan şey yap istersen.
Gönderdim.
Evet.
Ve de şuna yapılıyor abi.
Dur isimle yapak.
Müslüm Sulmaz diyor ya abla, onu boş geçiyorum.
Açıyorum burada.
Tamam.
Onu iyi de kapat abi.
Dur şu şu yapak.
Kerem Hoca'nın Esin'i de boş geçiyorum.
Dur isim de şunu koyak.
Kerem Hoca'nın neydi? Esin. Ha, Esin.
Şunu kaldırak.
Esin'i, Ayşe'yi de boş geçiyorum abla.
Tüh lan.
O zaman şunu şeyini açacağım biraz.
Evet, Esin bir dakika.
Şunu biraz kısacağız.
Ayşe pardon. Evet. O da boş.
Hüseyin Cihan yirmi bir üye.
Hı hı.
Zirkonyum gönderdim.
Evet.
Öyle olsun. Hasta ne bilecek şeyini.
Geçicisini de
Dur. Hadi
Şunu
gönderiyorum aynı işi.
şimdi.
kaldır.
Tamam.